Hadi Mine sütünü bitir bakayım.
Baba.
Sen de uyuklamayı bırak da peynirini ye.
Uyuklamıyorum baba, yiyorum işte.
Baba.
Erken kalkmaktan nefret ediyorum. Bir türlü uykumu alamıyorum.
Ne fark eder uşağım? Sen zaten ayakta uyuyorsun.
Baba.
Çay ister misin Halim?
Yok istemem.
Niye beni dinlemiyorsun baba? Burada bir şey söylemeye çalışıyorum.
Sen de mi çay istiyorsun?
Hayır.
Peki ne istiyorsun?
Konsere gitmek istiyor.
Sen karışma sana.
Ne konseriymiş bu?
Rock konseri.
Rock nedir?
Gel de anlat.
Bir tür müzik dedeciğim.
Nasıldır yani?
Ay gitar filan dedi. Böyle kendini yere atacaksın böyle. Bir sağa bir sola bir sağa bir sola. Ey!
Sen kes bakayım şabatayı. Ne zaman bu konser?
Yarın akşam baba.
Akşamsa olmaz, gidemezsin.
Ama yalnız gitmeyeceğim ki. Gökhan da gelecek. Ayrıca Gökhan biletleri de almış.
Gökhan'la hiç gidemezsin.
Dinlemiyorsun ki baba. İpek ablayla birlikte gideceğiz üçümüz. Zaten konser o kadar geç saatte değil. Altıda başlıyor. En fazla bir buçuk iki saat sürer.
Yani nereden baksan eve gelmen yedi buçuk sekizi bulur. Olmaz. Hem bu Gökhan'la samimiyeti ilerletmen hoşuma gitmiyor. Üstelik İpek de yaşıtın değil senin.
Ama baba.
Aması babası yok. Konu kapandı. Hadi bakalım. Siz de bırakın artık sallanmayı.
Fabrikayı mahvetti İpek.
Aman kadını kahraman yapıp çıkardılar başımıza. Bir de Çengelköy meydanına heykelini diksinler bari.
Senin ödevin nerede Mine?
Yapmadım öğretmenim.
Niye? Hasta falan mıydın? Dün de ödevini yapmamıştın. Eskiden böyle değildin sen. Ödevlerini hiç aksatmazdın. Bak bana bakayım Mine. Neyin var senin kızım? Bana anlatmak istemez miydin derdini? O zaman babana söyle de müsait bir zamanında bana uğrayıversin, olmaz mı çocuğum?
Ee, bu macera da böyle bitti ha Rasim Baba.
Çok şükür bu da bir tecrübe oldu işte.
Hadi geçmiş olsun. Senin sırtının kolay yere gelmeyeceğini bir kere daha gördük.
Aa, öyle deme be Fiko. Bayağı kaybetmiştim ümidimi bir ara, neme lazım. Tamam dedim. Hastaneye yatıyoruz ama galiba çıkamayacağız. <coughs> Demek vademiz dolmamış daha.
<laughs> Ya dalga mı geçiyorsun be Rasim Baba? Daha çok şarkı söyleyeceksin.
Ha, ne dalgası be oğlum.
Yakında başlarsın gene değil mi ha?
Dur oğlum ya, acelen ne ya? Doktor ne dedi? Bir süre şarkı falan yasak Rasim Baba'ya.
Ya beyler, ne diyeceğiz bu kadına? Bizden hesap soracak şimdi.
Bir şeyler yapmak lazım.
Bize ne birader? Neco versin hesabını. Antrenör o.
Öyle ya, biz onun ipiyle kuyuya indik.
Takımı iki seksen yatırdın. Gene üç gol yedik. Başın dertte, haberin olsun.
Beni hiç ilgilendirmez.
Ne demek ilgilendirmez?
Biz sana güvendik.
Bizi yayan mı bırakacaksın?
Ben elimden geleni yapıyorum. Ama Şule Hanım'ın tek muhatabı sizsiniz. Beni hiç bulaştırmayın.
Ne yapacağız beyler?
Nereden bulaştık pise biz ya?
Kadın da fitili almıştır. Canımızı okuyacak.
Beyler!
Güna günaydın
Güna Günaydın Şule
Günaydın Şule Hanım.
Şule Hanım.
Hanım. Günaydın.
Oturun oturun. Gereksiz nezaket gösterileriyle kaybedecek zaman yok. Açıklama bekliyorum beyler. Yenilgiye tahammülüm olmadığını söylemiştim. Bu duruma göz yumamam.
E şey Şule Hanım.
Eğer gerekiyorsa...
İstifamızı sunabiliriz.
Ne? Ne dediniz siz? İstifa da neymiş? Yok öyle şey. İstifa falan edemezsiniz. Gerekirse ben sizi kovarım. Sizden öncekilere yaptığım gibi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Durumu kim açıklayacak?
Antrenörümüz açıklasın.
Evet, evet Herneco açıklasın.
Evet Herneco.
Konuşsana hocam.
Bakın Şule Hanım, siz prensip sahibi birisiniz. Ben de öyleyim. E zaten bu yüzden iyi anlaşıyoruz ya. Takımın çok zorlandığını fark etmişsinizdir.
Evet, onca golü yemek kolay bir iş değil.
Anlatamadım. Yani ben zorluyorum onları. Tahammüllerinin sonuna kadar çalıştırıyorum.
Peki niye hala dökülüyorlar?
Beyinleri yıkanmış. Eski hoca kafalarını yanlış yanlış bilgilerle doldurmuş.
E siz doğruları anlatın.
Bu işler birdenbire olmuyor. Biraz zamana ihtiyaç var.
Ne kadar zamanı?
Çok değil, makul bir zaman. Size şöyle bir örnek vereyim. Piontek takımın başına geçtiğinde herkes ondan ne bekliyordu? Bir mucize değil mi? Ama ne oldu?
Ne oldu?
İlk maçta dört sıfır yenilip oturdular aşağı değil mi?
E galiba yani öyle oldu.
Peki sonra ne oldu?
Ne oldu?
Zamanla takım oturdu.
Orası öyle.
Sonra galibiyetler birbirini kovaladı. Takım zaferden zafere koşmaya başladı.
Evet beyler, benim de sizden istediğim bu. Elinizi çabuk tutun. Beni başka önlemler almaya zorlamayın.
Hay hay Şule Hanım.
Gerekeni yaparız efendim.
Siz ne münasip görürseniz.
Ne adamsın. Piontek hangi maçı aldı?
Galibiyetler birbirini kovalamış. Ne palavra bu ya?
Hadi antrenörden çakmıyorsun. Gazetede mi okumuyorsun?
Ben okuyorum ama başkan spor sayfalarını okumuyor ki. Heh.
Bu adam uyanık.
Evet, o kendini kurtarır.
Ne olursa bize olur.
Başımız sahiden dertte.
Hoş geldiniz.
Oo, ev sıcacık olmuş.
Nerede kaldınız ya? Ameliyattan daha uzun sürdü hastaneden buraya gelmek.
Ee, hastamız kıymetli, yavaş yavaş geldik.
Sanki senin arabayla istesek hızlı gelebilirdik de.
Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım gene başlamayın.
Tekrar geçmiş olsun Rasim Baba. Başka bir ihtiyacın varsa söyle. Gelirken getireyim. He?
Sağ ol Nihat. Gerisini biz hallederiz.
Eksik olma Nihat. Hakkını nasıl ödeyeceğim bilmem.
Lafı mı olur be Rasim Baba? Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık, eyvallah.
Hadi güle güle. Geç babacığım.
Güle güle.
Aa, bu ne sürpriz. Otursana gel.
Zaten seni yakalayabilmek için anca sürpriz yapmak lazım.
O da ne demek öyle?
Ne bileyim, sanki benden kaçıyor gibisin.
Nereden çıkarıyorsun bütün bunları?
Bak İpek, ben senin nişanlınım. Hatırladın mı? Ben arayıp sormasam beni aklına bile getireceğin yok.
Öyle deme lütfen. Çok güzel bir haber vereceğim sana. Fabrikayla mücadeleyi biz kazandık. Ceza aldılar. Şimdi de arıtma tesisini kuruyorlar. Nasıl? Sevindin mi?
Ne demezsin, sevinçten ölebilirim. Yani, yani şimdi bu macera bittiğine göre biz de kendi hayatımızı yaşayabilir miyiz?
Tabii.
Çok şükür. Bak ne diyeceğim. Ee, akşamüstü alayım seni, baş başa sakin bir yerde yemek yiyelim. Ha?
<laughs> Harika. Bugün mü? Hay Allah.
Ne oldu yine?
Ne aksilik. Öğleden sonra dernekten arkadaşlar geleceklerdi. Onlara sözüm vardı.
Ne sözü?
Ağaç dikmeye gideceğiz.
Öyle mi? Bayağı da önemliymiş.
Önemli değil mi sence?
Olmaz olur mu? En azından benden daha önemli olduğu belli işte.
Sağ olun, var olun çocuklar. Siz olmasaydınız ne yapardım?
Rasim Baba.
Görevimiz Rasim Baba. E artık ben kaçayım.
Ben de gitsem iyi olacak.
Yok Fiko, sen biraz oyalan. Konuşacaklarımız var seninle. Güle güle kaptan, Allah razı olsun.
Ne konuşacağız Rasim Baba?
Şu benim emanet.
Hangi emanet?
Hani bana bir şey olursa bayan ele niye verecektin?
Ha, o emanet. Bak ben onu tamamen unutmuştum.
Olabilir, insanlık hali. Neyse. Çok şükür kefeni yırttığıma göre o kutuyla mektubu geri alayım.
Dert değil. Veririm de küçük bir sorun var Rasim Baba.
Ne gibi bir sorun?
Onlar bende değil.
Kimde, Nihat'ta mı?
Onda da değil. Bayan elinde.
Ne? Nasıl olur?
Olur, verdim. Senin vasiyetini yerine getirdim.
Fiko, oğlum deli etme beni. Ben ölmedim ki vasiyetimi yerine getiriyorsun. Ne diye yaptın bunu?
Haklısın. Yapmamalıydım. Ama oldu. Ya ameliyattan öyle umudu kesmiştik ki... Nasıl olsa umut yok dedik. O halde şimdiden verelim bayan Eleni'ye gitsin.
Mahvoldum, rezil oldum. Bundan sonra nasıl bakarım o kadının yüzüne?
Niye? Ne vardı ki kutunun içinde? Mektupta acayip şeyler mi yazıyordu?
Bana güvenme, bana güvenme hiç ha. Aa, ne o kız? Gene selamsız sabahsız geçip gidiyorsun. Nerelerdesin? Ne zamandır uğradın yok. Ha? Heriften umudu kestin galiba.
Aa, olur mu hiç canım? Senin mucize ilaçların sayesinde boğaya döndü. Heh, hiç rahat vermiyor.
Ha bir de alay ediyor. Benim ilaçlarımın suçu ne kızım? Senin kocan umutsuz vaka. Hiçbir şey fayda etmiyor. Elden ne gelir? Ha, onun yüzünden mesleki şöhretim iki paralık oldu.
Ya.
Umutsuz vaka, umutsuz.
Belki de senin otlarının gücü Burhan'a yetmiyordur ha? Yani fazla mesai gibi filan yani.
Boş versene ayol. Bırak benim otları. O herifi tarlaya salıp otlatsan gene nafile. İflah olmaz.
O kadar emin olma. Belki de işler senin bildiğin gibi değildir ha?
Nasıl yani?
Yani ne bileyim yani belki de Burhan'ın başka bir sırrı vardır ha?
Bana bak Nihat. Senin bildiğin bir şeyler mi var?
Aa, daha neler Sermet? O nasıl söz? Senin bilmediğini ben nasıl bilirim? Aa, aa. Fiko gel. Ee?
Duydun değil mi? Çocuklar üç taneymiş.
Duymaz olur muyum be?
Alman diplomalı antrenör de fayda etmedi.
Bırak ya, o herif de Şule kadar beceriksiz biliyor musun? Buldular birbirlerini işte.
Ama yeni hoca senden daha uyanık, ne haber?
Nereden anladın?
Aa, sen bedava yapıyordun bu işi. Herif dünyanın parasını götürüyor ya.
Karşılığında ne yapıyor çok merak ediyorum doğrusu.
<laughs>
Çocuklar söylüyordu. Antrenman yapacağını anılarını anlatıyormuş.
Bırak Allah'ını seversen be. Hadi sen de bilmeden konuşma.
Boş ver. Hadi eyvallah.
Hadi güle güle.
Hadi, hadi eyvallah. Ya Fiko gidip seyretsek be.
Boş ver, uzak dur işte. Sen paçayı sıyırdın, ona dua et.
Yahu sen merak etmiyor musun be?
Bana ne ya? Nesini merak edeceğim ya?
Gel, gel be, gel be, hadi be, hadi be, hadi be.
Ya bırak Allah aşkına.
Merhaba İpek abla.
Merhaba. Hayrola Zeynep? Senin canın bir şey mi sıkıldı?
Sıkıldı tabii. Babam yarın akşamki konsere gelmeme izin vermiyor.
Aa, nasıl olur? Niye böyle bir şey? <laughs> Neyse, dur bakalım, sen canını sıkma, tamam mı? Hadi gel bir çay içelim.
Daha kuvvetli çevir. Daha hızlı. Hadi aslanım bastır. Yürü koş. Sen de bu taraftan. Hadi kuvvetli olun. Daha kuvvetli diyorum size. Böyle. Bak. Vur vur yürü. Sen bu taraftan yürü. Sen de koş. Geç bu yana.
Merhaba Pakize abla.
İyi günler Nihat.
Kaldır kaldır iyi kaldır. Yürü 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 yürü.
Güle güle.
Sıraya geç. Sen de sen de sen de. Aferin. Kaldır. Kaldır. Koş koş. Koş bu tarafa. Hadi yürüyün. Çevik olun diyorum size.
Şimdi bu adam kuş mu konduruyor yani?
Sen anlamazsın. Adamın bildiği var herhalde.
Ne yani? Sen böyle antrenman gördün mü?
Daha kuvvetli. Çevik yürüyün.
Ben görmedim. Ama benim Frankfurt'tan diplomam yok.
Öbür tarafa geç. Sen de sen bu taraftan. Sen daha böyle gel.
Senin de yok.
Aferin.
Bu herifin var.
Hızlı.
Bırak bildiği gibi çalıştırsın.
Kuvvetli olun. Yürü bu taraftan daha yürü.
Bir şey dediğim yok canım.
Hadi bakalım, bu kadar yeter. Bu bir hırs işidir, hırs. Rakiplerinizin üstüne hırsla saldıracaksınız. Gerisi kendiliğinden gelir.
Lan ben bu adamı bir yerden tanıyacağım ya. Ya ben bu herifi bir yerden tanıyacağım ama bir türlü çıkartamıyorum.
Yaşlanıyorsun Nihat, yaşlanıyorsun. Hem hafızan iyi değil, hem aynı şeyi tekrarlayıp duruyorsun.
Hadi be. Bak boş versene sen kendine bak ya. Bana bak, ben şuradan bir tane sigara alayım, kahvede buluşuruz, tamam mı?
Tamam, hadi kahvede buluşuruz.
Merhaba Fikret.
Aa, merhaba. Bana selam veriyorsun. Bu ne mutluluk.
Bir dakika görüşebilir miyiz?
Tabii.
Otursana. Yarın akşamki konseri biliyorsun.
Biliyorum, Zeynep söyledi.
Bizimle gelmesine neden izin vermediğini sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Ee?
Yani soruyor musun?
Evet.
Oldu bittiye getirilmeyi hiç sevmem, bu bir. O Gökhan zibidisinden hiç haz etmiyorum, iki. Zeynep'in yaşı gece gezmeleri için çok küçük, bu da üç.
Yani kendi kızına güvenmiyor musun? Üstelik yanında ben olacağım. Her zaman evinde mi otursun kızın? Sana mı benzesin?
Ne bakımdan yani? Benim neyim varmış?
Ne bileyim, ne tiyatroya gidersin, ne sinemaya gidersin. Bir konser izlediğini daha hiç duymadım.
Aa, daha geçenlerde sinemaya gittim. Hatta şeyle gittik.
Ne müzik dinlersin, ne kitap okursun. Zeynep senin gibi değil, anlasana. İlgili, meraklı, bırak dünyayı tanısın çocukcağız. Bir konsere gitmesine ne kötülük olabilir ki? Hem ben de yanında olacağım.
Tamam. Tamam. Madem öyle gidin. Ama vakitlice evde olsun, yoksa külahları değişiriz.
Tamam. Oya, ben Rasim amcayı ziyarete gidiyorum.
Bayan Eleni. Mahcup ediyorsunuz Bayan Eleni. Kahveyi benim yapmam gerekmez miydi?
Aşk olsun Rasim Bey. Hele bir ameliyatın yorgunluğunu atın, siz de yaparsınız, ne olacak?
Elinize sağlık. Ayrıca çok düşüncelisiniz. Zahmet edip beni görmeye geldiniz.
Lafı mı olur?
Üstelik ben size karşı mahcubum.
Mahcup mu? Neyin mahcubiyetiymiş bu böyle?
Biliyorsunuz işte Fikret bir cahillik yapmış. Hoş, asıl cahilliği ben yaptım galiba. Bilmem beni bağışlayabilecek misiniz?
Ne oldu ki Rasim Bey? Neden böyle konuşuyorsunuz?
Yani demek istediğim bir takım münasebetsizlikler oldu. Yani istemeden. Yani neyse. Umarım bana gücenmemişsinizdir.
Gücenecek hiçbir şey olmadı. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Siz iyisiniz, önemli olan bu. Yaşıyorsunuz, sağlığınız düzeldi, hayat devam ediyor. Gerisinin ne önemi var?
Merhaba Rasim amca, nasıl oldunuz?
Çok iyiyim kızım, çok. Hele sevdiklerim geldikçe çok daha iyi oluyorum.
Aa, siz de burada mıydınız Eleni teyze?
Merhaba İpek.
Merhaba. Telefon edecektim ama en iyisi kalkıp kendim geleyim dedim.
Çok iyi ettin kızım, ayağına sağlık. Geç buyur.
Aa, önce ilaçlarınıza bakayım. Neredeyse çıkartın bakalım ortaya.
Tabii.
Gel.
Ah İpek ah! Nereden uydum senin aklına? Konsermiş. Nerede kaldı bu kız?
Başına bir şey gelmemişti değil mi baba?
Saçmalamasana. Hadi babam ev aldı da sana ne oluyor?
Sen sus gamsız.
Fikret!
Efendim?
Senden bir şey istediydim. Hani bizim muharip gazilerin yerini öğreneceydin?
Dur dede gözünü seveyim, sırası mı şimdi? Zaten derdim kendime yetiyor. Kız ortalarda yok. Bir haber de yok. Sen de tutmuş. Koca şehirde nereden bulayım gazilerin yerini?
Bulma, çeneni kapa da kulağını aç. Ben buldum zaten. Gazilerin bir derneği varmış. Kahvedeki uşaklardan biri adresini buldu ba. Herkes senin gibi hayırsız değil.
Hay Allah, nerede kaldı bu kız? Öldü mü, kaldı mı?
Telaşlanma baba, daha saat sekiz bile olmadı.
Gelemediler. Saat dokuz oldu. Ne bitmez konsermiş bu böyle.
Konserler öyledir baba, bazen uzun sürer.
Çok biliyorsun ukala. Sanki her gün konsere gidiyor.
Çalmayacaktın. Gece vakti kız çocuğu sokağa salınır mı Fikret?
Haklısın. Bir gelsin o. Bir...
Aa, ablam geldi işte.
Konser nasıldı abla?
Çok güzeldi, harikaydı.
Hangi cehennemde kaldın sen?
Ama babacığım.
Bırak şimdi babacığımı. Neden geciktin bu kadar?
Konserden sonra kafeteryaya gidelim dedi İpek abla. Hamburger yedik.
İyi, benim burada içim içimi yesin. Orada sen otur gönül rahatlığıyla hamburger ye.
Saat daha dokuz.
Konuşma, konuşma. Bir daha zor izin alırsın benden.
Ama baba niye böyle yapıyorsun? Bütün arkadaşlarım gece çıkıyor. Hem onların aileleri böyle davranmıyor.
Onlar beni hiç ilgilendirmez. Hem bu ne biçim tavır bu böyle? He? Ne biçim tavır? Özür dileyeceğine karşıma geçmiş bıdı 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 bıdı.
Aman baba.
Siz de bakıyorsunuz. Sırıtma. Hadi yatağa.
Baba.
Söyle bakalım.
Öğretmen seni çağırdı. Aslında dün söylemişti ama ben unuttum.
Neymiş mesele?
Bilmiyorum.
Tamam pekala gelirim bir ara oldu. Hadi şimdi yatağa.
İyi geceler baba.
Yatağa yatağa yatağa.
Ne o? Penda mi yatağı?
Tövbe Allah.
Biz gidiyoruz dede.
Bekleyin, gelirim. Heh.
Aa, çok şık olmuşsun dede.
Bu madalya mı?
İstiklal madalyasıdır.
Bayram değil seyran değil. Niye böyle giyindin dede?
Bizim derneğe gideceğim.
Hangi derneğe?
Muharip Gaziler Derneği.
Dedemin silah arkadaşları varmış orada.
Hatıraları yad edeceğiz.
Geç kalıyoruz. Ben servisten sonra gelip seni götürürüm. Tamam mı?
İyi, fazla bekletme beni. Heh, hadi güle güle.
Fikret Bey, Fikret Bey oğlum bakar mısınız?
Buyurun Kıymet Hanım.
Sizden bir ricam olacak.
Hay hay emredin.
Estağfurullah. Neriman biraz rahatsız da gelirken eczaneden bir kutu aspirin alır mısınız diyecektim.
Vah vah. Geçmiş olsun. Alırım tabii.
Ama şu şu köpürenlerden olsun olmaz mı? C vitaminli olanlardan.
Tamam. Nesi var Neriman'ın? Ee, Neriman Hanım'ın yani.
Grip gibi bir şey, üşüttü herhalde.
Aman kendine iyi baksın. Dönüşte getiririm.
Hayrola? Kıymet Hanım mı hastaymış?
Yok dede o değil. Neriman abla üşütmüş kızı.
Ha. Neyse.
Mine gelsene kızım. Sen nereye?
Ben bugün ablamla yürüyeceğim.
Bu da nereden çıktı kızım? Gel.
Hayır, ablamla yürüyeceğim.
Kızım gelsene evladım şu arabaya. Üşütüp hasta olacaksın.